Selam efendim, iyi günler dilerim. Dünya Kadınlar Günü geçen sene İstanbul'da kutlandı. Toplantılar İstanbul'da yapıldı. Ve kadınlar toplantıdan sonra bir karar aldılar. Dediler ki bundan sonra erkek milletine ezilmek yok. Erkek milletine boyun eğmiyoruz. İstediklerini yapmıyoruz. Ve bunu uygulamakta kararlıyız. Ve bir karar daha aldılar. Dediler ki gelecek senede yine aynı gün 8 Mart günü İstanbul'da toplanacağız. Neden İstanbul? Çünkü dünyada erkek şiddetine en çok maruz kalan kadınlar Türk kadınları. Ne yazık ki öyle. Halen öyle söylüyor. Her gün birisi bir erkek tarafından, bir maço tarafından öldürülüyor. Dayak yiyenlerin sayısını bilmiyor zaten. Söyleyemiyorlar kocalarından korkusundan. Neyse. Ve toplanmışlar bugün. Karar açıklandı. Az önce duydum. Önce İtalyan kadın çıkmış kürsüye. Demiş ki aldığımız kararı aynen uyguladım. Eve gittim. Kocam benden yemek yapmamı istedi. Hayır dedim. Bundan sonra kendi yemeklerini kendin yap. Benden bir şey isteme. Birinci günü hiçbir şey göremedim. İkinci günü sadece kendine yemek yapmıştı. Sadece kendisine. Üçüncü günü hoşuma gitti. Hem bana yemek yapmıştı hem kendisine. Ve o gündür bugündür kocam bütün evdeki yemekleri o yapıyor. Keyfim yerinde. Kocaman bir alkış salondan. İtalyan kadını Alman kadın takip etmiş. Alman kadın da şunları söyledi bugün. Yine duyduğuma göre. O da diyor ki, evet ben de aynı İtalyan arkadaşımızın dediği gibi yaptım. Geçen sene aldığımız kararı uygulamakta kesinlikle, kesinlikle ısrar edecektim. Kocam bana çamaşırlarını yıkamamı istedi benden. Hayır dedim. Niye çamaşırlarını ben yıkayacakmışım? Eğer tertemiz gezmek istiyorsan bundan sonra kendi çamaşırlarını kendin yıka. Birinci gün hiçbir şey göremedim. İkinci gün kendi çamaşırlarını yıkadı. Üçüncü gün çok hoştu. Hem benim çamaşırlarımı yıkadı, hem kendi çamaşırlarını yıkadı. Ta buraya gelinceye kadar, yani düne kadar kocam evdeki bütün çamaşırları, hem benim hem kendi çamaşırlarını o yıkıyordu. Alman kadından sonra kürsüye Türk kadını geldi. Ben de İtalyan ve Alman arkadaşım gibi yaptım dedi. Evime döndüğümde kocam benden önce bulaşıkları yıkamamı, sonra da kendisiyle sevişmemi istedi. Olmaz dedim. Asla kabul etmiyorum. Bulaşıklarını kendin yıka. Sevişmeye gelince hiç de canım istemiyor diye cevap verdim. Birinci gün hiçbir şey göremedim. İkinci gün hiçbir şey göremedim. Üçüncü gün sağ gözüm hafif aralanmıştı. Evde benden başka bir kadın olduğunu fark ettim, gördüm. Benden daha genç ama benden çok çirkin bir kadındı. Onun yanında ben olağanüstü dünya güzeliydim.
Ve sonra da mutfağa gittim, hiç itiraz etmeden, kimsin diye bile sormadan bulaşıkları yıkadım. Salonda bütün kadınlar hep bir anda, hep bir ağızdan "Vah zavallı Türk kadını, vah" diye haykırdılar. Canlarım benim, güzel insanlarım, güzel kadınlarım. Hayır, bu bugün yaşanmadı, geçen sene de böyle bir şey yaşanmadı. Bu bir fıkra ama bu fıkrayı anlatanlar, uyduranlar bizim Türklerimiz değil. Bizim erkeklerimiz de değil, bizim kadınlarımız da değil. Bu fıkrayı uyduranlar Avrupalı, uygar ülkelerin kadınları ve erkekleri. Ne yazık ki böyle. Ve ne yazık ki bizim erkeklerimiz için kadın çoğu için, hepsi için asla, asla, çoğu için ve bilhassa ve ne yazık ki o çoğunun da birçoğu, pek çoğu, neredeyse tamamına yakını kendilerinin dindar olduğunu zannedenler. Hayır, onlar dindar değil. Gerçek dindar Türk erkekleri kadınlarına çok saygılı. Çok tanık oldum, çok yaşadım. Benim rahmetli babacığım gerçek bir dindardı. İçkisini de içerdi, namazını da kılardı. Hiçbir konuda kendisini yasaklamazdı. Günah ve sevabın kişisel olduğuna inanmıştı. Her koyunun kendi bacağından asılacağını biliyordu. Anneciğime ben bir gün kardeşlerim hiçbirimiz elinin kalktığını görmedik. Ama Türk erkeklerinin ben çok Müslümanım diyen yobazları o Nurettin Yıldız gibi ilahiyatçıların etkisinde kalanlar. Bir kadının asansörde baş başa kaldığında içinden ona saldırmak geçen, affedersiniz, ayılar, insan görünümlü ayılar. Ne yazık ki böyle. Bu bir fıkra. Evet ama ben bunu komik olsun ya da komik olmak için anlatmadım. Bu fıkrayı kara bir mizah olarak anlattım. Türk kadınlarının çektikleri çileye, acılara işaret edebilmek, onları tekrar gündeme getirebilmek için anlattım. Etkili olurum olmam. Bunlar ayrı. Ama bunları hep birlikte ne kadar çok anlatırsak göreceksiniz ki sonunda kadınlarımız galip gelecek. Hoşça kalın.